Yasaklama kararı var kaymakamlık tarafından verilen. Ben de.
Gel abi gel. Gel.
Dikkat dikkat!
Bu Takip etmek için gerçeklerin açığa çıkmasına katkı sağlayan, gerçeklerin peşinde olan bir gazetecinin serbest bırakılması için burada bir basın açıklaması hala enkazda cenazeler var.
Polis konuşuyor. Çağlayan
Haberiniz var mı? İşte Sezgin bunları açığa çıkaran, açığa çıkarmaya çalışan gazetecilerden biriydi. Bunun için tutuklandı. Gerçeğin peşinde olan gazetecilerin her zaman Kartal serbest bırakılsın.
Lütfen slogan atmadan sessiz.
Özgür. Neredesiniz?